Ne yapıyorsun? Anneciğim onu içeride uçuramazsın. Sen ne alacaksın? Oje. Aa, onu bırak Ali, baloncuk makinesini bırak. Yok onu almayacağım. Bak Alya yapma anneciğim ya.
Anne.
Alya bırak, onu almayacağım. Ben sana şey alacağım bak. Kızım bir bak. Elsa'nın bakayım o neyli?
Hayır. Mickey Mouse.
Minnie Mouse'lu. Elsa'lısını geçen almıştın zaten Alya'cığım. Bence bırakalım bunu. Hayır annem olmaz. Ali Elsa'lıyı da açma, kızacak bize. Ay baloncuk yapıyor gene ya. Ali abi güvenlik görevlisi geliyor. Onu bırak. Kasada ödeyelim ya da almayacağım onu ben başka. Geliyor abi. Hadi gel gel gel. Sen oje al da çıkalım. Hadi minik bir oje al kendine göre Ali ya. Ne, baloncuk makinesi mi?
Evet.
Hayır Ali, aldık baloncuk makinesi. Geçen gün Elsa'lı almıştım. Hepsini döktün yere. Lütfen annem hadi gel. Sen oje alacaktın. Oje alıp çıkalım olur mu? Hadi bırak onları da. Onları da bırak. Hadi gel. Biz buradan biliyorum 2,5 saat çıkamayacağız. Bak gene baloncuk makinesinin yanına geldi. Alya'cığım.